Merhaba değerli dostlarım ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi nedir? Sevdiğiniz kişiyle aranızda sıcaklık olmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem çok iyi ve tatlı güzel olumlu sonuçlar getiren bir işlem. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün sonra her şeyin güzel yoluna geldiğini göreceksiniz. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlarımı bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızlar bakım yapıyoruz. Tek şartımız Ercüment Hocam'dı Takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli dostlarım ben Ercüment Hoca Çocuğunuz olmuyorsa ufak bir katkısı olsun diye size bununla ilgili de bir işlem paylaşacağım İnşallah Rabbim size hayırlı evlat kucağınıza almayı nasip eyler Bazen ufak tefek engeller oluyor Bu engellerden dolayı çocuk olmadığı oluyor Bu işlemde faydası olan bir işlem Noktaları koyduğum yere adınızı doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün Bu kağıdı nasıl çıkaracaksınız Önce ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıkışı alıp Çıktığıyla evinin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarak bizlere ücretsiz yıldızname bakımını yaptırabilirler. Bekliyorum sizleri de. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkışı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.